Finlandiya'ya otuz altı sene önce ilk kez geldiğimiz zaman bu R kioski, yani Türkçe R kioski denen büfeler meşhurdu. Şu anda yavaş yavaş hemen hepsi kapanıyor. Çünkü eskiden pazar günleri hiç bir market veya bir yer açık değildi. Alışveriş yapacaklar hep bunlara gitmek zorundaydı. Yani her türlü ihtiyaçlarını bu küçük kiosklerden, büfelerden karşılıyorlardı. Şu anda pazarları da açık. Hatta yirmi dört saat açık e, büyük e, alışveriş mağazalar da var. Yani marketler de var. O nedenle şu anda teker teker kapanıyorlar. Helsinki'de tek tük kaldı. Metro istasyonundakiler de kapandı. Bizim kendi mahallemizdeki kapandı. Artık bu R kioski olayı, ki bunlar zincirdi, Finlandiya'da yavaş yavaş bitiyor. Evet, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.